Merhametin terki diyarı, ümidin çaresizliğe hicreti icbarı. Burası Afrika. Her ufukta bir göz, her namazda bir dua, her duada bir amin, her aminde dökülen gözyaşları. Gelin artık ey Osmanlı torunları, unutulmuş kıtanın yabancısı olduk. Burası Afrika. Burada kötülüğün rengi aksine beyaz, umudun ve bekleyişin rengi siyahtır. Her dua ve her amin, Veda tepelerinden Hüda tepelerine yankılanan Tala'al Bedru'dur. Burası Afrika. Sömürgeci Batı'nın sofrasındaki en haişkar yemek. Batı'nın atasporu insan avının icra sahası. Burası Afrika.
Kara kıtanın makus talihi. Yüzyıllarca kölelerin, hor görülen insanların ülkesi oldu bu topraklar. Sadece renklerinden dolayı aşağılanan, acımasızca bedenlerinden yararlanılan insanlar. Ekmeği, suyu, evi olmayan masum, mahzun ve mazlum toplulukların kıtası. Zulmü şefkate dönüştürmek için, gözyaşları gülücük olsun için, makus kader aslına dönsün için, kara kıtanın aydınlık eli olmak ister misiniz? Bizler Diversity Farklılık Derneği çatısı altında Afrika'nın farklı ülkelerindeki kardeş kuruluşlarımızla Afrika'nın ihtiyaç sahibi insanlarına doğru zamanda, doğru yerde, doğru yardımı ulaştırıyoruz. Bu vesileyle birçok ülkedeki hizmet kervanımızı bu sene Afrika'nın 18 farklı ülkesine ulaştırmış oluyoruz. Tarih Zilhicce'nin 10'u. Yer Afrika. Tüm Afrika halkı meydanlarda toplanmakta. Dillerinde tekbir.
Bugün bayram. Bayram namazı kılmak için toplanıyorlar. Tenimizin ve gözlerimizin rengi ne olursa olsun, gözyaşlarımızın rengi aynı. Farklı renkte insanlar ama aynı kıble ve aynı duygular. Afrika kıtasında böyle başlar bayram sabahları ve ağızda tekbir, gözlerde yaşlarla kılınır bayram namazları. Afrika'da hizmet eden Türk hocaları bayram namazı öncesi kürsülerde vaaz ederler ve siz kardeşlerimizin selamlarını, bayram tebriklerini iletirler. Her bir Afrikalı görmese de tanımasa da öz kardeşinden gelmişçesine alır selamı. Namaz kılınır. Tekbirlerle hutbeler okunur. Afrika'da kurban ülkemizde olduğundan biraz daha farklıdır. Güney Afrika'da hizmet eden hocamızın yaşadığı bir hadiseyle anlatmaya çalışalım. 2007 yılında Johannesburg'da vazifeliydim. Abdullah adında bir talebemiz var. Talebemiz olalı da henüz 3 hafta olmuş. O gün yatakhane içerisinde çok tuhaf bir koku vardı. Koku bir yataktan geliyordu. 3 haftalık talebemiz Abdullah'ın yatağından. Yastığı kaldırdığımda o nahoş kokunun sebebini bulmuştum. Abdullah akşam yemeğinde dağıtılan eti gazete kağıdına sararak yastığının altına saklamıştı. Abdullah ilk defa eti kursumuzda yemişti ve eti sevmesini anlıyordum. Ama neden yastığının altına saklamıştı bir anlam verememiştim. Çağırıp sordum Abdullah'a. Neden yastığının altında et saklıyorsun Abdullah? Yarı utangaç, yarı mahzun bir şekilde Abdullah verdiği cevapla bana söyleyecek bir şey bırakmadı. Ben burada et yiyebiliyorum ama annem, babam, kardeşlerim hiç et yemediler. İzinde onlara götürmek için saklıyordum. Afrika'da kurban kesmek, etin tadına ilk kez baktırmaktır. Afrika'da kurban kesmek, tanık olmaktır gözlerdeki sevinç pırıltılarına. Afrika'da kurban kesmek, mazhar olmaktır Resul-i Zişan'ın müjde-i kübrasına. Müjdeler olsun, kurban derisindeki her tüy sayısınca size sevap vardır. Kanın her damlası kadar mükafat vardır. O sizin mizanınıza konacaktır.
Siz hayırsever kardeşlerimizin gönderdiği kurbanlar sahiplerinin niyetlerine kesilir ve poşetlerle hane hane, el el Türkiye'deki Müslüman kardeşlerinizin hediyesidir denilerek dağıtılır. Poşetini alan her Afrikalının dudaklarından dökülen ilk cümle Allah Osmanlı torunlarından razı olsun. Etiyopya'da Kurban Günü et dağıtımında Rıdvan Erdal kardeşimiz yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Sene 2009. Kurban Bayramı'nın birinci günü. Kurbanları kestiğimiz bahçeye toplanmış yüzlerce kadın, çocuk ve yaşlı insanlar. Onlara Türkiye'den gelen kurbanları eşit bir şekilde pay ediyor, poşetliyor ve dağıtıyoruz. Dağıtırken yaşlı bir adam gözlerinden süzülen yaşlarla et poşetini elimden aldı. Merak edip sordum. Neden ağlıyorsun? Bugün bayram. Derin bir iç çekerek cevapladı. Evladım, ben en son et yediğimde 9 yaşındaydım. Bizler kurban etlerimizi tüketirken bu etleri hiç göremeyenlerin varlığını unutmayalım. İşte bu sebeple Diversity Derneği kurbanlarınızı Afrika'ya istiyor. Göndereceğiniz her bir kurbanla 5 aile açlık ölümünden kurtulacak. 5 aile ilk defa etin tadına bakacak. 5 aile İslam nimetiyle şerefyab olacak. Diversity olarak bizler kurbanlarınızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya hazırız. Peki ya sizler bu kurbanda, bu bayramda onları unutmamaya hazır mısınız? Kurban Bayramı'nın 3. gününün son vaktine kadar kurban hizmetleri devam eder. Tok açın halinden anlamaz diyorlar. Doğru mu? Karşılıksız kimse kimseye yardım etmez diyorlar. Doğru mu? Zengin açlık ölüm haberlerini ziyafet sofrasında okuyor diyorlar. Doğru mu? Paylaşın, yardımlaşın, fakiri gözetin emri ilahileri eski moda adet diyorlar. Doğru mu? Değil diyorsan farkını göster. Diversity olarak bugün onların kurbanlarını bayram yapmak için sizleri garip kıta, İslam'ın yanık sesi, Bilal-i Habeşi'nin beldesi Afrika'ya bekliyoruz.
5 adımda kurban hizmeti. Görevli arkadaşlarımız tarafından ihtiyaç sahibi bölgeler ve aileler, kabile reisleri veya imamların yardımıyla tespit edilir. Tespit edilen bölgedeki kesilmesi hedeflenen miktarda kurbana elverişli kurbanlıklar, uzman arkadaşlarımız tarafından temin edilir. Bayram namazının ardından tespit edilen aileler, beşerli gruplar halinde listelenir. Kurbanlar, İslami usuller üzere ehil kasaplar tarafından sahipleri niyetine kesilir. Kesim işlemi bitince her bir kurban, beşerli gruplar halindeki ailelere yüzülmesi ve paylaşılması üzere teslim edilir. Kurbanda yolunuzu gözleyen birileri var. Şimdi Afrika için bir şeyler yapma zamanı.